Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Dün bu iki motor arasında bir yarış yaptık. Brava'nın 6000 serisiyle Fransız Dünya Devi'nin 3500 serisi arasında gerçekleşti yarış. O da yine yağsız yaptığımız yarışların neticesinde ona karşılık tekrarlamak istedik yarışı. Bu sebepten dolayı yaptık. Fakat şöyle değişik şeylerle karşılaştık. Mesela bu Fransızın 5500 serisi 55 dakikada motor kilitledi. Geçen paylaştık videosunu da. 3000 serisi tam 8 saatte kilitledi. Yani 3000 serisinin 5500 serisinden daha fazla dayanması bizim açımızdan çok şaşırtıcıydı. Biz giderken hani 5555 dakikada kilitlediyse bu da işte yarım saat 35 dakikada falan patlar diye düşündük ama 8 saat boyunca bizi rehin aldı. Dağın başında, güneşin alnında. Rengimden anlaşılıyordur herhalde. Sinir bozucuydu. Gerçekten mahvetti bizi. Habire kitleyecek gibi yapıyor ama kitlemiyor. Güneşten o gaz koluna sardığımız bantlar genleşiyor. Gaz hafif böyle kapanıyor kendiliğinden. Biz de kitleyecek diye böyle koşuyoruz gidiyoruz motorların yanına falan böyle. Yok. Duygularımızla oynayıp oynayıp durdular akşama kadar. En son vazgeçtik. Yani olmayacak falan diye. Yanımdaki eleman da artık yani abi artık bir azat et bizi daha işte kitlemeyecekler falan deyip böyle. O oradan baskı yapıyor. O kadar mücadele vermişim. Ortalama 4-4-8 depo benzin yemişler. Yani 8 depo benzin bugün ortalama 1500 TL civarında yapıyor. Habire dolduruyoruz bidonla. Benzin bidon bitti. Aradım dükkanı. Bir tane motorun deposunu fullleyin, getirin buraya, hortumda getirin, yeniden benzin çekeceğiz falan. Dün herkesi seferber ettik bu iki tane motordan birine motor kilitleteceğiz diye. En son akşam artık gece karanlık oldu. Sonunda dünya devi kilitledi. Bravo. Hala çalışmaya devam ediyordu. Yani en son artık ben de vazgeçmiştim de. Son artık böyle tamam bırakalım dedikten sonra bu tarafın egzozuna baktığımda sapsarı böyle yani sapsarı. Egzoz birazdan damlayacak yere yani. Demir erimek üzere. Tamam bu kıvama geldiyse bu iş bitti demektir. Sürtünme var içeride demektir. Sürtünmenin de neticesinde motor kilitleyecek demektir yani. Bir gözü toprağa bakınca dedim tamam. Kardeşimi aradım, dedim sen gel. Onun motorunu elemana verdim. Sen git. Sus artık. Beni bir sal. Bu motor kilitleyecek. Zaten bir sürü sıkıntı yaratıyor bunların kitlememesi, bir de seninle uğraşmayayım hesabı. İşte çağırdık biraderi, birader geldi, dedim birader bir yarım saat bir saat de seninle duralım şurada da bak bu işten biz neticeyi alacağız.
Telefonumun şarjı bitti. Elemanın telefonun şarjı bitti. Kameranın şarjı bitti. Telefonlar kapandı. Açtım %1'le şarjım. Hadi oğlum açıl be, açıl be, açıl be. Açılır açılmaz biraderi aradım. İyi ki yani son bir canımızı kurtardı yani iPhone'umuz sağ olsun. %1'le bir telefon ettik de birader geldi. Onun telefonuyla da kitlemeyi de çekebildik orada. Yani düşünsenize o kadar mücadele vermişiz. Sabahtan beri beklemişiz. Masraflar yapmışız. İşimden gücümden olmuşum. Dün dükkana gelemedim. Hiç gelemedim. Ben işte öğlen 11 gibi giderim. 1-2 saatte işim biter. 1 gibi geri, geri gelirim en kötü dedim. Akşam geri dükkana geldiğimde saat 8.30. Yatsıda geldik yani. Neyse ki işte birader geldi, onun telefonuyla da en son kitlemeyi çekebildik. Şimdi söylemek istediğim konular, birincisi 3500'de 5500'de bunların ikisi de skuter yağı değil. Brava tarafı da skuter yağı değil. Yani orada bir hakkaniyetsizlik, adaletsizlik yok. 3500 alt segmenti 8 saat dayanırken 5500 55 dakikada nasıl patladı? Anlayamadığımız konu bu. İkincisi Brava adına muazzam bir test gerçekleşti dün. Balıkesir Motofest'teydik. Balıkesir Motofest'te motovlogçu dayı var, çoğunuz tanırsınız. Onunla beraber oturduk, sohbet ediyorduk. Brava'nın standındaydık o anda. İşte mesela kızıyordu Bravacılara. Ya diyor ki siz diyor %20, %25 yakıt tasarrufu yaptırdığınızı söylüyorsunuz. Diyor ki hani nerede? Delil var mı? İspat var mı? Neden yok? Haklı. İşte dün biz 8 depo benzin yiyince şunu fark ettik. Şimdi iki motora da benzini dolduruyoruz. Hiç stop etmiyoruz. Çalışırken dolduruyoruz motorlar. Koltuklar açık. Açıyoruz depoyu, hemen dolduruyoruz. Çalışmaya devam ediyor motorlar. İki motorun deposuna gırtlak dolu yapıyoruz. Bu mavi motorumuz Fransız malının olduğu motor. 6 diş var göstergede. 6 dişten sıfıra inerken bu taraf, bu taraf Brava 2 dişe iniyor. Bir daha dolduruyoruz. Fransız tarafı sıfıra inerken Brava tarafı 2 dişe iniyor. Bir daha dolduruyoruz. Fransız tarafı sıfıra inerken Brava tarafı 2 dişe iniyor. Yani bu ne demek? Bu motor daha az yakıyor. Brava yağının olduğu motor daha az yakıyor. Çünkü motorla alakası olamaz. İkisi de hala 0 kilometre. İkisinde hiçbir şeyleri değişmedi. Hiçbir şeyle oynanmadı. Bildiğiniz sıfır motor. Aralarında fark olma ihtimali yok. Aralarındaki tek fark içlerindeki yağ. Sürtünmeyi yok edersen yakıt sarfiyatın haliyle düşecek. Yani kar lastiğiyle yolda giden araçların daha fazla yakıt tüketmesiyle aynı şey. Niye? Onlar asfalta sürtünme yapıyor. Bu da motorun içine. Zaten bir önceki videoda egzozun halini paylaştım. Yani sürtünmeden kaynaklı Oluşan ısı, sürtünme, sürtünme, sürtünme. Yani demek ki bu taraf gerçekten sürtünmeyi yok ediyor. Yani bu hesaba baktığımız zaman da 6 dişte 2 diş %33 yapar. Yani %33 bir yakıt tasarrufu gibi bir şey söz konusu ama hadi diyelim ki 2 dişten bir dişe düşmek üzereydi. Dijital şimdi. Hani analog olsa, böyle düşen bir şey olsa tam gösterecek de dijital diş diş düştüğü için %33 değil de %30, %25 olsun. Demek ki gerçekten de dedikleri doğruymuş. Yani insanlar çok da dalga geçti. Hadi oradan ya. Yakıt tasarrufunu nasıl düşüreceksin? Ya sürtünmeyi düşürürsen yakıt da düşecek haliyle. Ama insanlar bu konuda çok dalga geçti yani Brava'yla. Biz dün istemeden böyle bir şeyin de testini görmüş olduk. Yani hiç aklımızda bile yoktu. Yani şunu bir test edelim falan diye de artık sürekli bir benzin farkı olunca aralarında bizim dikkatimizi çekti. Ne oluyor ya dedik. Dün bunu keşfettik yani. Şimdi tekrardan yine ben bunların diğer yağları göndermedim zaten daha kimya laboratuvarına. Bunların da yağlarını boşaltacağım. O yağlarla beraber bu yağları da hepsini beraber viskozite testine göndereceğim. Söylemek istediğim başka bir şey. Yani 8 saat boyunca bekleyince ben biraz açıkçası keyfim kaçtı, yoruldum, bezdim da bezdim yani dün. Ne yapacağım? Yani birkaç gün böyle bir şeyle uğraşmayacağım. Çünkü hem işimi aksattım hem de gerçekten yoruldum yani dün. Siniri başka, stresi başka yani hadi kitledi mi, kitleyecek mi? Aha sesi değişti, bir şey oluyor bilmem ne. Gerçekten böyle adam psikolojik ben de yoruyor. Şimdi bu hafta zaten cuma, cumartesi, pazar günü Bilecik'te olacağız. Antrenmana gideceğiz. Stunt antrenmanına. Orada biraz öyle hem keyif yapacağız hem de biraz böyle stres atacağız. Motora bineceğiz. Biraz akrobasi çalışacağız orada. Bu iki motoru da götüreceğim oraya. Orada güzel bir pist var. O pistte yapıyoruz, böyle kapalı alan var. Pistin otoparkı gibi bir şey. Orada yapıyoruz antrenmanlarımızı. Kamp da yapıyoruz ayrıca orada. O pistte yatıp kalkıyoruz yani. Bunları da arabaya atacağım, götüreceğim Bilecik'e. Bulunduğumuz yerde testlere devam edeceğiz. En azından zaten oradayız. Zaten takılıyoruz. Onları da öteye bir yere koyacağız böyle ileriye. Orada çalışsınlar. Kitledikçe alacağız, getireceğiz. Oturduğumuz yerde yapacağız. Yükleyeceğiz tekrar. Yeni bir yarışa başlatacağız. Bu şekilde de cuma, cumartesi, pazar 3 gün kalacağız. 3 günde 3 test yapabilirsek 10 numara olacak. Bir de şimdi korkutan şey beni, bunun 3500 serisi bile 8 saatte kilitledi. Daha bu tarafta kitleyen olmadı. Bu taraf 2'de 2 götürüyor. Yani düşünsenize bir test yapıyoruz. Atıyorum, sallıyorum tamamen işte Putoline'dan Liqui Moly testi yapıyoruz. 15 saat olmuş hala kitleme yok. 20 saat olmuş hala kitleme yok. Yani tamamen sallıyorum. İnşallah öyle olmaz, kitlerler de.
İnşallah gördüğümüz en uzun test budur yani. Bundan daha uzununu gerçekten görmek istemiyorum. İnsanı yoruyor, psikolojikmen yoruyor. Bir de benzin dolduruyorsun böyle doldur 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 doldur. Akan şey benim param yani, böyle bakıyorsun para puf gidiyor falan. Bir süre sonra gözüne batmaya başlıyor. Ya dün çok şey değiştik ya böyle, ya değiştirelim bu test şeyini de kurtulalım kardeşim, bu neymiş böyle ya. 2 saat verelim, 2 saatte kitledi kitledi kitlemedi, yağları boşaltalım, teste gönderelim yağları. Ah bak bu daha fazla değer kaybetmiş. Tamam bu kaybetti yarışı, kazanan bu diye böyle dedim, açıklamasını yapalım artık bu işin falan. Bakalım yani öyle 8 saat, 10 saat, 15 saat bir daha bir şey sürerse zaten işi çevireceğim o tarafa yani gerçekten. O da Bilecik'e gitmeyecek olsam yine 2 saatte tamam yani, çünkü işimizden gücümüzden oluyoruz. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Aklıma gelen bir şey yok. Allah'a emanet olun. Bedel ödüyoruz. Yani desteklerinizi esirgemezseniz seviniriz. Şu halimize bak. Şempanzenin bir tarafına döndü suratımız güneşin alnında. Bu arada bravacı abiler, bana güzel bir çadır lazım. Çok güzel bir çadır. Öyle dandik dündik bir şey değil, ucuzundan değil. Öyle güzel kallafi bir şey. Bize padok lazım böyle. Bak antrenmana gittiğimizde kuracağımız, testler yaparken kuracağımız, piste gittiğimizde kuracağımız güzel bir çadır lazım. Bilmiyorum. Bak o kadar reklamınız oldu yani. Bize bir çadırı çok görmeyin. Ama güzel bir çadır yani öyle. Teşekkür ediyorum şimdiden. Allah'a emanet olun.